Hepinize merhaba arkadaşlar ben Serhat. Bugün sizlerle beraber Dying kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son yan görevlerden devam ediyorduk. Yan görevlerin iki tanesi kaldı ama ben onları yapmayacağım. Önceki bölümde de gösterdiğim gibi. Direkt final bölümüne geçeceğim. Umarım beğenirsiniz. Abone olup like iyi şeyler diliyorum. Yine zombi dönüşmesi hastalığına gel denk geldik ana söz ettim. Oh shit what the hell? I knew you could not resist me. You would you just shut up. You're the last thing I want to hear. What? Hear me. What a brilliant idea. much It is fitting that an orchestra plays when kings clash. Manyak herif ya. There, the of my will. <laughs> Uf. Lan onu görmedim be. Direkt <laughs> yardıracağım için uğraşmayacağım onlarla. Lan nereden gideceğim? Eyvah eyvah düşündüğüm bölümdeyim. Şimdi poku yedik. Ananı satayım. Abi bu mağara ve cellerle dolu. Tut artık. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. O arkaya dövme tuşu hangisiydi ya? Unuttum. Ana niye? Ana nasıl açayım? Beyimide. <laughs> Beyimiş ama ana nasıl aşağı. oyna. Döndüm ufak bir kesinti yaşadık kusuruma bakmayın. Yine ee, ayılarım. Eğer rüzgar sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Ananı satayım. Yeni bu sikili açtık ha Şimdi ağzına sıçmaya geliyorum ha come on come on faster god damn it Rashmi is <laughs> Crane, I said you would come. You've been shot. What the fuck is going on? This is what we get for. Trying to make a living, but I betrayed us all. Yeah, I'm on my way up there, cream I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands. Not this way. We've laid the mines on two floors above us. Go through the second block as high as you can, and you can come back. Ah, line Yanlış insanın güvenliğini alıp Ya kodumuz olmuş senin burada ne işin var lan Düş artık Hmm <laughs> <uygulamadığını düşünüyorlar. gülüyor> I like you better when you didn't talk so damn much. But I consider it a matter of let us call it never Am ya bunun burada ne işi var ya Allah aşkına ya. Türede de yaktım adam gibi de edemedim ya. Bak yine Lan mermi sıkıyorum daha nereye geliyorum? Yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu. Hadi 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 Yav Ya yeter ama niye bu kadar bir şey var? Uğraşmayacağız dedik üstümüze geliyorlar arkadaş ya. Ben Adam intihar bombacısı olarak geldi birader bu ney? Ya yeter ama artık bir yere tutun. Ok, na. Adam intihar bombacısı yapmış ana satın bunları. Geliyorum ha bekle. O ne yapıyor binaya falan mı vuruyor acaba ya şeye elektrik direğine Ne bilelim lan geri zekalı. Çünkü hepsi neyle yaptın ipnene evladı. Bir dakika çemeyecektim. <laughs> Hayır. Abi ya nasıl yapıyoruz onu? Bir dakika. O da böyle yaparız. Böyle kullanmaya gerek yok ya. Anasını avradını Tutun artık bir yere. <laughs> Kureyin oğlum boktur işin. To face again. I guess that means I don't need this anymore. With or without it, Suleiman, you're dead. Come now, Crane. Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disk? Hundreds, thousands, perhaps billions. you're right about one thing crane suleiman he's dead you are right about one thing crane suleiman he's dead. Right he dead he died with his brother in this city you don't even belong here crane you don't know what suffering is Ama anasının gözü birader be. You, right you don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is. Ya yine seye bastım Allah kahretsin ya. Right Suleiman, He's dead! He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane! You don't know what suffering is!

Fuck you, asshole. You want me to make my own rules? Rule number one you're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony. Do not leave me like this crane. Prove you are a man. Just take your well, you just shut the fuck up? You dangle on the edge of life and death, <laughs> while the jury wait to take me to a hospital. I give you the honor of deciding your own fate. Hand me the disk, so that there is at least a chance that Haran might live, and I will make your death painless. Or resist and doom the city along with you. You have until the count of five. One, two, All right, all right! Şerefli kodum kodumsuz. Öyle artık şerefsiz He's already told us he had that dead scientist's data. All we're interested in is the cure. We're offering you a chance here. Get the rest of the research and come with us. I'm not going to give a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid? You need the cure. It's here, in the city, somewhere. And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit. Not anymore. It's not. I'll be in touch when I've decided what to do next. Crane? Hello, Crane. Can you hear me? It's Camden. Yeah, Doc. I hear you. What's going on? The analysis just finished on the tissue samples. The results are. Well, I don't think the word phenomenal is too strong. If you can recover Zara's data, I'm certain a cure is within reach. All right. Hey, we'll talk about it next time I see you. This is you're speaking. Get to the nearest safe house and wait until dawn. Good night, and good luck. İyi geceler, iyi şanslar. Harran ı Veda. Buraya kadarmış. Buraya kadar izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Zevkli bir e, seri oldu benim için. Umarım sizler için de öyledir. Evet. Bakıyoruz. Bir saniye. Kayayı oynadık. Yüzde yüz bitirmişiz. Şimdi sıra The Following'de. Bir sonraki bölümlerde pardon bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum tekrardan.